Şimdi bu son zamanlarda sağlık prim borçlarının affı ile ilgili bir gündem de vardı.
Hmm, evet.
Ona dair de bir soru var. Yusuf Cinel yazmış. Sağlık prim borcum var, aslında borç bilmiyordum. Af kapsamına girer mi?
Girer. Yani şöyle, genel sağlık sigortası e, prim borcu herhangi bir şekilde sosyal güvenlik sistemine dahil olmayanlar için uygulanan bir şey. Hatırlarsınız eskiden bir yeşil kart diye bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz? Yani hatta Mercedes yeşil kartlar falan diye bir sürü programlar da haberlere konu olurdu.
Evet, evet.
Şimdi o sistemden biz iki bin on iki yılı itibariyle çıktık ve iki bin on iki yılından sonra Türkiye'deki herkes genel sağlık sigortası kapsamına girdi.
Hı hı.
Ama herhangi bir şekilde sosyal güvenlik kapsamında değilseniz bu şu şekilde olabilir. Mesela erkek çocuğu eğitimini tamamlamış, yirmi beş yaşını bitirmiş, üniversiteyi bitirmiş ama çalışmıyor. O zaman o G S S yani genel sağlık sigortası kapsamına girecek. Ya da yirmi yaşında bir gencimiz herhangi bir şekilde artık eğitimle iştigal etmiyor, o da girecek.
Hı hı.
on sekiz yaşını bitirmiş lise mezunu bir çocuk eğitimde değil, o da girecek. Ve onlar ne yapacaklar? Prim ödeyecekler. Genellikle bu G S S prim borçları da gençlerimiz üzerinden çıkıyor. Aileler de bunu bilmiyor tabii. Aslında yapılması gereken e, gelir testi dediğimiz sisteme girmeleri ve o sistem çerçevesinde asgari ücretin üçte birinden az bir gelir çıkarsa kişi başına hanede, o zaman bu e, primi ödemenize gerek yok. Aksi takdirde ödemeniz gerekiyor. Bu bilinmediği için
Bazı çalışanlar da benzer bir borcun kendilerinden tahsil edilmek istendiğini söylüyor.
yok, hayır. Çalışanlar açısından onlar genel sağlık sigortası kapsamında, çünkü çalışanlar için e, genel sağlık sigortası primi ödeniyor.
Evet, tabii.
E, ama çalışmayanlar için böyle bir şey söz konusu ve bu bilinmiyor. Ne zaman ki bir gencimiz işte hastalandı, bir e, sağlık e, kuruluşuna gitti, başvurdu.
Hı hı.
E, resepsiyona gittiğinde diyorlar ki sizin borcunuz var. Ne borcum var? Genel sağlık sigortası prim borcum var. Dolayısıyla bu bilinmemezlikten kaynaklı. Biz gereğince anlatıyoruz bunu. S G K bu konuda çok hassas, bunu sürekli anlatıyor ama bu prim borçları birikiyor. E, dolayısıyla e, borçlar bundan kaynaklanıyor. Buna geçmiş zaman iki bin on yedi, iki bin on sekiz, yirmi ve yirmi birde hep af getirildi. Bu sene gene geldi torba yasada. bir Ocak iki bin yirmi dört öncesinde eğer böyle bir borcunuz varsa bu borç gecikme cezası ve zammı da silinecek ve e, sıfırlanmış olacak.
Hı hı.
Ama bundan sonrasına dikkat edelim lütfen.
Ne yapılması gerekiyor peki bu aftan yararlanabilmek için?
Herhangi bir şeye gerek yok.
Herhangi bir şey yapılmasına gerek yok.
Gerek yok.
Herhangi bir başvuruya da gerek yok.
Evet. Yok, gerek yok.
Peki.